Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika gelişmesi var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde tam 80 bin personel çalışıyor arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük Büyükşehir Belediyesi 17 milyona hitap ediyor. 80 bin kamu çalışanına %55 civarı maaş zammı verilecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu açıkladı. Hem de daha toplu iş sözleşmeleri yapılmadan arkadaşlar. Evet, yani Ekrem İmamoğlu bayağı bir kıyak geçmiş. Daha toplu iş sözleşmeleri süreci devam ederken direkt zam yapıldı. Bilginiz olsun. Buradan Ekrem İmamoğlu'nu alkışlıyoruz. Detaylara bakalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sendikalar arasında yetki uyuşmazlığı mahkemelik olmuş arkadaşlar. Aynı Gençlik ve Spor Bakanlığı onun iş kolunda olduğu gibi mahkeme süreci devam ederken belediye yönetim ve muhalefet temsilcileri mahkeme sürecini ve sonucunu beklemeden çalışan işçilerin taban ücretlerine %54,44 zam ve iyileştirme artışı yapacaktır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı iştirak şirketleri açıkça yazmaktadır arkadaşlar. Bakın şimdi onu da size göstereceğim yazıda. Bakın Ekrem İmamoğlu'nun tweetine bakalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi işçilerimizi enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Toplu sözleşme görüşmelerimiz devam ediyor. Bu süreçte çalışanlarımızın mağdur olmamaları için ücretlerine %54,44 oranında artışa gidiyoruz. Tüm işlerimiz hayırlı olsun diye tweet attı. Bakın burada da muhalefet partilerinin mecliste arkadaşlar teklifi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile sendikalar arasında yetki uyuşmazlığına ilişkin yargıya taşınan sürecin halen devam ettiği ve buna bağlı olarak toplu iş sözleşmesinin kısa sürede imzalanamayacağı tahmin edildiğinden ve geçen süreçte bu zam oranı düşük kaldığından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile İstanbul Elektrik Tramvay Tünel İşletmeleri Genel Müdürlüğü ve bağlı işyerleri Kültür AŞ, İston AŞ, İsfalt AŞ, İspak AŞ, İspark AŞ emrinde görev yapan işçi statülü personelin mağduriyetlerinin giderilmesi amacıyla ileride yapılacak olan toplu iş sözleşmesine kadar geçerli olmak üzere toplu iş sözleşmesinin dikkate alınmak üzere taban ücretlerine ilave iyileştirme yapılarak en az %50 oranında zam yapılması teklifimizin gündeme alınarak hukuk temel haklar, kent ekonomisi, meslek odaları, sendikalar komisyonlarının müşterek havalesini arz ederiz. 14 Şubat 2022 AK Parti ile MHP arkadaşlar bunu vermiş ve CHP grubu da desteklemiş. İYİ Parti, CHP grubu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi zam oranını kabul etmiş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan 80 bin kamu çalışanına buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, tekrardan hayırlı uğurlu olsun.